Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Hafız İbni Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhim Bulugul Meram adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında Korku Namazı, Salat-ı Havf başlıklı bölümde beş yüz nolu hadis-i şerifte. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan Gale şöyle demiştir. Gazevtu me'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber gazaya çıktık. Kabele Necd'e Kabele e, Kabelel Necid, Necid tarafında fesafe fevazeyna fevazeynel adu fe, fevazena adu düşmanı gördük. Fesafefnahum onlara karşı saf saf karşı durduk. Fekame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, namaz kıldırdı. Yüselli bina bize kalk, kıyam edip namaz kıldırdı. Fekamet taifetun me'ah bizim bir tayfamız onunla beraber kıyam etti, namaz kıldı. Ekbalet taifetun alel adu bir tayfe de düşmana karşı durdu. Ve reke'a bimen me'ahu onunla beraber olanlar e, rükûya vardı ve secde secdeteyni ve iki secdeyi de e, gerçekleşti. Sümme insarafu mekane taifetülleti e, fe, ondan sonra da onlar e, onu namaz onlarla namaz kılmayanlar e, lem tusalli e, yani namaz kılmamış olanlar yer değiştirdi. Feca'u onlar geldiler. Namaz kılmamış olanlar geldiler. Fereke'a bihim onunla beraber onlarla beraber bir rekat daha kıldı. Rek'aten ve secde secdeteyn ve iki secdeyi de yaptı. Sümme selleme sonra selam verdi. Fekame küllü vahidin minhum o gelenlerin her biri kalktılar. Namaz eksik kalan rekatı tamamlamak için kalktılar. Fereke'a E, li nefsihi, o kendi kendilerine reke, reka'ahu bir rükûya vardılar ve secde secdeteyn ve iki secdeyi de yaptılar. Yani eksik kalan rekatı tamamlamış oldular. Muttefekun aleyh. Bu hadis muttefekun aleyhtir ve haza lafzul Buhari. Ve bu lafız Buhari'ye aittir. beş yüz nolu hadis, tekrar okuyorum. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla birlikte Necid tarafında gaza ettim. Düşmanla karşılaştık ve hemen onlara karşı saf olduk. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı ve bize namaz kıldı. Artık bir tayfa onunla namaza durdu, bir tayfa de düşmanı e, önledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraberdekilerle birlikte, birlikte bir rükû ve iki secde yaptı. Sonra onlar namaz kılmayan <clears throat> taifenin yerine çekildiler. Bu sefer ötekiler geldiler. Onlar, onlarla da bir rükû, iki secde yaptı. Sonra selam verdi. Bunun müteakip e, cemaatten her biri kalkarak kendi kendine bir rükû ve iki secde yaptı. Bu hadis müttefekun aleyhtir. Yani Buhari ve Müslim'in birlikte rivayet ettiği hadis olup lafız Buhari'ye aittir. Buhari'nin Megazisinde bu namazın ikindi namazı olduğu beyan edilmiştir. Yine Buhari'nin rivayetinde feselle bina yerine fesel, feselle lena denilmiştir. Ee, yusellu şeklinde muzari sigasıyla rivayet dahi vardır. Musannif merhum İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan bu bapta rivayet yolları değişmemiştir diyor. Cemaatin namazlarının hep birden veyahut nöbetleşerek kılmış olmaları ihtimali dahilindedir. Hatta nöbetleşerek kılmaları mana noktayı nazarında daha tercih olunur. Aksi takdirde beklenen e, muhafızlığın zayi olması lazım gelir. Ebu Davud'un rivayet ettiği ve İbn Mesud hadisi de bu ihtimali e, tercihe yardım eder. İbn Mesud hadisi şöyle demektedir. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, selam verdi. Bunun üzerine beraberindekiler yani ikinci tayfa kalktılar ve kendi kendilerine bir rekat kıldılar. Sonra selam verdiler ve gittiler. Ötekiler de yerlerine döndüler ve kendi kendilerine bir rekat kıldılar. Sonra selam verdiler.
Taife aza da çoğa da itlak olunur. İkisine de e, söylenebilir. Hatta bir kişiye de taife denebilir. Mesela üç kişi olsalardı iki kişi cemaat teşkil edecek namaz kılar, birisi düşmana bekler. Korku namazının en az miktarı budur. Hadisin zahirine bakılırsa ikinci taife namazın iki, rek, iki rekatına arka arkaya kılmış, birinci taife ondan sonra gelmiştir. Korku namazının her e, devirde kılınacağına İmam-ı Azam Ebu Hanife ile Hanefiye'den İmam Muhammed zahip olmuşlardır. İmam Ebu Yusuf bu namazın yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devrinde meşru olduğuna, ondan sonra caiz olmadığına kaildir. Çünkü ona göre bu namaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında cemaat olmasının sevabına binaen meşru olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra bu sevap yoktur. Kemal İbni Humam diyor ki, korku namazını bu şekilde kılmak, cemaat imamın arkasında e, kılmak için münazaa ve münakaşa ettikleri takdirdedir. Münakaşa etmeler, etmezlerse eftal olan imam bir tayfeye namazın tamamını kıldırır, öteki tayfeye de başka imam olur. Korku namazının çeşitli suretleri vardır. Bunlar Hilafiyat kitabında zikredilmiştir. El-Müşteba namlı fıkıh kitabında bunların hepsi e, caizdir. İhtilaf yalnız evla olan hakkındadır denilmektedir. Evet, <clears throat> bu hadiste de korku namazının nasıl kılacağının detayları yer aldı. Başka bir hadis-i şerifte buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.